Merhabalar herkese. Ben Gezgin Gökhan. Bildiğiniz gibi, gerçi bu aralar çok gezemiyoruz ama Washington D C'ye taşındık bildiğiniz gibi. Jackson Hole defteri kapandı. Washington'dayız. Çok fazla mesaj geldi. Kiralar ne kadar, evini gösterir misin falan filan diyerekten. Ben de sizlere bir video yapıp evimi, kira fiyatlarını, fiyatını söyleme kararı aldım. Şöyle hemen göstereyim. Bir saniye ama o bizim ufaklık burada. Joki! Babacığım dikkatli ol. Baba video çekiyor oğlum. Bir saniye. Şimdi geldik. Biz nerede yaşıyoruz şu anda? Wisconsin Avenue, Connecticut Avenue, yani Washington D C'deki çok güzel bir mekandayım. Burada yaşıyoruz. Buraya geldik. Neden buraya geldik? Benim eşimin annesiyle anneannesi buradaki e, apartman kompleksinde yaşıyor. Efendim oğlum? Ne oldu? Heh, nereye gidelim? YouTube'da böyle yani çocuklu olunca zor oluyor. Şimdi geldiğimiz yer, taşındığımız yer şöyle. Yani otel gibi zaten yapılmış. Gördüğünüz gibi bina böyle. Şurası. Tut oğlum, sıkı tut. Girişi mirişi falan. Bildiğin Las Vegas'taki kazino gibi yani resmen. Şurada güzel bir fountain'ımız var. Altında parkingi, garajı var. Buraya geldik, buraya taşındık. Neyse dışarısı böyle, ev böyle. Dışarıdan baktığımda apartman tarzı. Şu karşıda da böyle müstakil evler var tam şu bölgede. Apartman, otel. Dediğim gibi burası genelde yaşlı ve zengin insanlar oturuyor burada. Benim eşimin annesiyle anneannesi bu apartmanda. Biz de anneannesinin evi bayağı büyük. Zaten tek başına yaşıyor kadıncağız. Bayağı büyük dediğim dört oda, yani normal. Apartman bunun içinde dört odalı evler var. Bizim kaynana sağ olsun annesine taşındı. Biz de kaynananın stüdyosunu aldık. Ee, bize stüdyoyu verdi. Neden? Okuyoruz şimdi. Okula gidiyoruz. Ee, okulumuz üç buçuk ay dört ay sürecek. Ee, gelmişken hani ev kirala, eşya, şu bu yapacağımıza e, hem çocuğumuza bakacak e, bu zaman zarfında, hem de biz o evde kalacağız, yani bu stüdyoda kalacağız. Ee, bizim için daha rahat olacak. Ondan sonrasında bakalım işmiş bir şeyler olur bulursak bir yerlerde artık taşınırız, bir şeyler yaparız. Kaynana da annesiyle yaşıyor sağ olsun. Tabii biz hani sonuçta bizden para mara hiçbir şey istemiyor ama biz tabii ki para vereceğiz sonuçta. Kadın burayı yeni aldı. Stüdyoyu yeni aldı bizim kaynana. O, o da kendi çapında kira ödüyor. Şey ödüyor, ne derler, ipotek mi diyorlar? İpotek ödüyor. Biz de ona ödeyeceğiz kiramızı. Kira fiyatını da yukarı çıktığımızda evi gösterirken göstereceğim ve söyleyeceğim. Eşim bir saniye bu tarafa gitti de. Babe, do you have the key? Anahtar sende mi dedim. Okey. Neyse, içeride zaten çok bir cacık yok. Ama gene birazdan gösteririm. Böyle güzel, hoş mekan. Bu da bedavaya park edebiliyorsunuz ama şey olmanız lazım. Ne derler? Guest, misafir olmanız lazım. Evin böyle sürekli giriş çıkışları var. Bu apartman şeyinde, kompleksinde e, Hayvan, kedi, köpek beslemek serbest. Genelde öyle apartman yerler bulmak zor. Şurada hemen ileride biz her şeye gidiyoruz. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Tam yakınımızda, dibimizde şehir merkezi Washington D C'de Georgetown dedikleri ne kadar yakın? Bize on dakika. Georgetown buranın kalbi yani, öyle düşün. Bayağı yakın. O yönden güzel. Burada çok güzel evler de var. Efendim. Efendim. Evet oğlum, tamam, baba yürüyor bak, baba geldi. Baba geldi oğlum. Etraf bakımlı, makımlı, gayet güzel. Yollarda park yapabiliyorsunuz. Is it for free to park here?
No.
Ee, bedava değil. Bunun için arabanızın lisansının burada olması lazım. Biz de onları halletmeye çalışıyoruz. How much is it per month? What is it? Like, what is the deal?
Mm. Well, you can park for two hours,
Sadece iki saat park edebiliyorsunuz.
and then you either you get a ticket, and then um,
Okay. iki saatten fazla park edemezsiniz. Yoksa ticket verirler size, ceza.
I don't know how much you. I don't even know where you'd pay. You can't pay. You just have to move it every two hours.
Every two hours. You have to, oh, şurada yazıyor zaten. Every two hours. Efendim oğlum. Gel gösterelim arkadaşlara, gel. Aa, two hour parking. Bak atmıyoruz, gördünüz mü?
Limit in zone three.
Gökhan, Gezgin Gökhan her şeyi doğru söylüyor. Gel oğlum. Bak köpek var arkada.
And then if you live in the area,
Wow. Köpek var. Wow.
hi.
<laughs> Two hour parking diyor. Burada yaşıyorsanız, bu bölgede yaşıyorsanız da park permit diye bir şey var. Onu alıyorsunuz. Parking permit is I think two hundred dollars or something. How much? Do you know?
No, I think uh, my mother said like thirty-five for the year if you live in this area, if you can prove,
Oh. Aa, tamam. E şimdi diyor ki annesi sormuş, ben tam bilmiyordum.
but you still have to register the car and inspect it and have all.
Arabayı buraya ta- şey yapmanız lazım. Register yapman lazım. Öyle kolay olmuyor. Bildiğin onun için inspection'dan, yani kontrolden geçmesi lazım arabanın. Resmi bir şey. E, kontrolden geçiyor. Inspection ticket e, şey veriyorlar. E, ticket veriyorlar işte. Kağıt arabaya koyuyorsun. Ve bu bölgede yaşadığını gösterirsen tabii o zaten kağıtta, insurance'da yazıyor. Yıllık otuz beş dolara boş bir park bulduğun zaman böyle burada park edebiliyorsun. Fiyat, şeyler, olaylar böyle. Şu yukarı doğru hafiften çıktıkça tam şu kenarda hep müstakil evler. Tamamıyla müstakil evler. Çok nezih, güzel bir bölge. Gayet de sevdik. Orman, resmen bildiğin orman var düşün. Şehir merkezinde on dakikalık bir bölgedeyiz. Resmen ormanın içinde yaşıyoruz. Ee, o yönden de çok güzel. Yani Jackson'da falan böyle apartmanlar yok ama bu apartmanı bildiğin otel gibi yapmışlar. Genelde burada hep öyle var. Çünkü Washington D C'de yaşayan zengin, e, varlıklı çok fazla insan var. Kim, kimisi böyle çünkü niye şey istiyorlar? Kapısında doorman'i olsun, kapıcısı olsun, şusu olsun, temizlikçisi olsun. Bunların hepsi içinde zaten. Hepsi içinde temizliği, şusu, busu. Adamlar bildiğin e, baya baya şey yapıyorlar yani. E, ne derler? İyice bakıyorlar. Ama bir de fiyat şey de ödüyorsun bunlara. Aylık e, şey parası, ne derler? Aidat parası. Evin ne kadar büyükse, e, ne kadar metresi büyükse ona göre aidat parası ödüyorsun.
Yani ona da dikkat. Ee, bizim stüdyo olduğu için gerçi onu bize ödemiyoruz. Genelde şeyler öder onu. Genelde değil, yüzde yüz şeyler öder. Ev sahipleri öder. Bizimkisi fiyat olayına direkt ben evi gösterirken geçelim. Parkingimiz, arabamızı getirdik zaten Jackson Hole kasabasından. E, Toyota Prius. Onun da aslında videosunu yapmam lazım. Araba garajımız da var. Onu da söyleyeceğim. Garajı bildiğin yer yok. Çünkü zaten apartmanda bir ton insan var. Yer yok. Zar zor bir şekilde yer bulduk. Bizim e, kaynananın annesi e, maşallah var. kırk beş yıldır bu apartmanda. Herkesi tanıyor. iki yüz dolara park yeri bulduk. Her ay iki yüz dolar verip arabamızı park ettiriyoruz orada. Yani bana kalsa ben dışarıda park ettireceğim de adamlar bildiğin yok diyor. Araba sanki arabada görsen şey ya, G-Wagon. G-Wagon diyorlar ya. Ama adamlar rahatına düşkün. Böyle yeşillik, bak şurada koşu yolu var. Bilmem park var. İnsanlar buradan bisikletini sürüyor. Koşusunu yapıyor. Böyle baya baya yani bildiğin aktif. Çok da şey genç nüfus da var. Bakın size geleni de göstereceğim. O yüzden böyle tuttum kamerayı sürekli ben böyle. E bu yaşadığımız bölge, bak başka koşan biri var. Ondan sonra bak teyzemiz, bak abartmıyorum, teyzemiz mi amcamız mı baya baya yaşlı. Bisikletini sürüyor. Aynen amcamız o. Arkasında da muhtemelen eşi. O da kendi bisikletini sürüyor. Yani böyle. Bu bölge gayet güzel, hoş bir bölge. Ne kadar burada kalacağız bilmiyorum ama okul süresince buradayız. Ufaklığa bakacak. Biz de okula gideceğiz. Okul haftada beş, on bir ile yedi çalışıyoruz okulda. Umarım güzel şeyler okul olur. Okuldan zaten bahsetmiştim sizlere. Coding Dojo. İkimiz kayıt olduğumuzdan dolayı normalde on altı bin dokuz yüz doksan beş dolar. Biz ama biraz indirim aldık, bin beş yüz dolar. İki kişi kayıt olduğumuzdan dolayı. Öyle. Ondan da bahsedeyim dedim. Hala gidiyoruz. Park bitmedi yani. Ormanın içine geldik şimdi. Böyle dostlar, neyse çok uzatmadan şimdi değişik bir yer görürsem sizlere orayı göstereceğim. Ondan sonra ev turumuza başlayacağız. Şimdi içeri geçeceğiz. Size biraz içeriği göstereyim. Burada hala maske zorunlu. Gel oğlum. Gel geç oğlum. Böyle bildiğin burada normalde biri oluyor. Tank. Bildiğin şey gibi ya. Burada eşyalarınız geliyor. Yemek. Aa mami. Bak mami. Eşyalarınız geliyor burada. Amazon yemek order'ı falan. Gelip alıyorsunuz. Burası front desk bildiğin. Girişi yani binanın girişi mirişi bak otel. Otele benziyor yani. Şey bizimkiler de hala buradalar. Şeyleri ayarlıyorlar. Ne derler, ehliyet için belge lazım bir ton. Onları ayarlamaya çalışıyorlar. Böyle bildiğin girişi ama özel postamız direktmen evimize geliyor herkesin. Postan olduğu zaman. Şimdi yukarı çıkacağız. Size evi gösterelim sonunda. Rocky yukarı çıkalım mı? Yukarı çıkalım mı oğlum? Ha gerçi burada spor salonu da var. Orayı da mı sizlere gösterseydim ya? Orası da iyi olur. Hazır her şeyi gösteriyorken apartmandaki spor salonuyla çamaşırhaneyi hep beraber gidip oraya bakalım şimdi. Zemin kata indik. Şimdi şöyle buradan dışarıda çıkabiliyorsunuz. Tabii onun için dediğim gibi anahtarlar falan lazım şöyle. Kodu var. Geldik geldik. Çamaşırhane. Burası çamaşırhanemiz dostlar. Para yüklüyorsunuz. Kart mart alıyorsunuz bir seferlik. Sonra eşyalarınızı burada yıkıyorsunuz. Yıkama bir yirmi beş. Kurutmalar da şurada.
Bunlar da kurutmalar. Onlar da bir yirmi beş, yani iki buçuk dolara bütün her şeyinizi yıkayıp e, kuruluyorsunuz. Burada kurutma sistemi çok. Türkiye'de genelde öyle kurutma yok. Burada kesin her evde yıkama kurutma olur. Bizim kaynananın evinde çamaşır makinesi yok. Çünkü zaten ev stüdyo ama kay-, e, kaynananın annesinde evinde var. Kiminin evinde e, zaten çamaşır makinesi falan var. Ama genelde Amerika'daki kültür çamaşırhane vardır her tarafta, yollarda, mollarda. İnsanlar öyle çamaşırhaneye gider. Eşyalarını oralarda yıkarlar. Bakın şurası da spor salonumuz. Burası da spor salonu. Yani şu an karanlık, kimse yok da göstereyim biraz. Şöyle küçük, çok bir şey yok ama en azından şöyle aletler var. Sporunuzu yapabiliyorsunuz. Şurada tuvalet falan. Koşu bandımız var. Şu var. Bundan zaten en az bir sekiz on tane bilen biri zaten sekiz on tane şey yapabilir. Ne derler? Çıkartabilir alet. Dumbbell'lar var. Gayet hoş. Küçükleri de var. on beş, yirmi, yirmi beş kiloluklar. Dumbbell'lar da gayet fena değil. Güzel. Ayak için olaylar var. Pilates. Şunlar. Burası da buranın bedava gym'i. Normalde daha büyük, e, olması lazım diye düşünüyordum ama çok büyük değil. Ama bence gayet güzel. İşi görür çünkü sonuçta biz halterci değiliz. Bodybuilding de yapmıyoruz. Maksat biraz şey olsun. Ne, formda olalım yeter. Biz de bakalım buraya geleceğiz. Bedava zaten. Ya para da ödemiyorsun. Dediğim gibi kondominium fee diyorlar ya. Fee'ler burada yüksek. Onlara para ödüyorsunuz. O yüzden kendiliğinden içinde geliyor. Burada sauna falan da var. Bakın şöyle bu tuvaleti, banyosu falan kullanabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Banyosu falan da var. Türk hamamı da var mıydı? Ha bak. Burası bayanlar için gerçi. Women's sauna. Kadın. Erkeklerinki de galiba lan ladies'e girmişiz şaka makaya. Erkeklerinki de burada. Erkeklerde var mı? Ona da bir bakalım, deneyelim. Erkeklerde var mı? Ee, bu da erkeklerin saunası. Bildiğin sauna mauna var yani. Her şey içerisinde gayet hoş bence. Böyle dostlar size gym'i de gösterdim. Ee, yaşadığımız yerdeki. Bir de şöyle bir olay var burada. Hatta insanlar gelip burada kapımızı açtık. Bu da niye açılmadı? Aa, biri zaten şey yapmış, biri reserve yapmış. O yüzden içeride biri var. Bilmiyorum görüyorsunuz mu? Burayı kendinize ne derler isteyip günübirlik kiralayabiliyorsunuz. Herkesin kullanımına açık ama şey yapmanız lazım, istemeniz lazım, demeniz lazım yönetime. Ben bugün kullanacağım. Şu anda biri kullanmış, o yüzden açmadı. İçeride de biri vardı. Kullanabiliyorsunuz. Biz ufaklığın doğum gününü de orada yaptık. Öyle bir çalışma alanı da yapabiliyorsunuz. Çalışabilirsiniz, küçük parti yaparsınız. Ee, böyle. Şimdi de en önemlisi olan size gidip stüdyomuzu gösterelim. Hadi gidip bakalım. Bizim evimiz de burada. Kapımızı açalım.
Evimize geldik. Işıkları da açayım sizlere. Böyle gidiyorsunuz. Direktmen sizi bir oda karşılıyor. Buradasınız. Bizimkiler nerede acaba? Joaquin. Bak benden saklanıyorlar. Joaquin. Joaquin Duran neredesin? Joaquin Duran. Göster yüzünü. Wow. <laughs> Oh. Saklanmış. Eve girdik içeri. Böyle. Hemen tuvaletimiz, banyomuz. Gayet hoş, güzel, geniş. Burası bizim tuvalet, banyo. Buradaki evlerde şeyi çok seviyorum ben. Sıcak su olayı. Sıcak su olayı müthiş. Sıcak su her daim var. Banyo desen on numara çalışıyor. Ee, bu yönü güzel. Burası da otel gibi resmen <laughs> bildiğin de. Ee, şurada eşyalarımızı, kitaplarımızı falan yerleştirdik. Şurada eşyalarım var benim bunun içerisinde. Bütün eşyalarımız zaten sığdı. Ee, aynı zamanda bizim ufaklık eşyaları falan hep orada. Şurası da yemek alanımız. Yemeğimizi falan yiyoruz. Tabii bilgisayarda işimiz varsa onları hallediyoruz falan. Şurası da mutfağımız. Gayet bence büyük bu ev için. E, gayet büyük mutfak yapmışlar. Şurası da mutfak, kahve makinemiz zaten olmazsa olmaz, en sevdiğim kahve türlerinden Nespresso. Eşyalarımız, mutfağımız falan. Öyle fırınımız, mırınımız, makarnamız, pastalarımız, her şeyimizi aldık ufak ufaktan. Her şeyi organik yemeye çalışıyoruz. Çünkü hem bebek var hem yani organik yemek lazım. Fırın. Burada da bu bildiğin fırın yani. Her şey yapabiliyorsun. Olmazsa olmaz, ben çok severim e, fıstık ezmesi. Ocağımız biraz küçük. İki tane. İkisi de çok güzel çalışıyor. Elektrikli. Eşyalarımız, her şeyimiz var yani. Gayet güzel. Burada da ekstradan bir tane masamız var. Bulaşık makinemiz bile var yani. Çamaşır yok ama bulaşık makinemiz olmazsa olmaz. E, çünkü elde yıkamayı çok sevmiyoruz. Bu arada bu benim kaynanamın annesi. O da yukarıda dördüncü katta, üçüncü katta oturuyor. Ee, ev büyük olan hatta bizim kaynana. Onun yanına taşındı. Annesinin yanına taşındı. Burada normalde şaraplık yapmışlar. Her evde var genelde. Bu şarapları buraya diziyorlar falan. Böyle dostlar, evimiz burası. Burası da arka bahçemiz. Arka bahçemiz. Bizim kaynana burayı yeni aldı. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, darısı bizlere. Ee, kanlı sonuçta ipotek falan ödüyor. Biz de e, bizden para almak zaten istemedi. Öyle şey olmaz. Ben zaten rahat edemem. Sağ olsun bizim için uygun bir miktarda yaptı. Bizim ödeyeceğimiz miktar, aylık miktar bin beş yüz dolar buraya. Ama şu an burada Washington'ın göbeğinde, ya onda çünkü biz merkezin dibindeyiz yani, bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolardan aşağı yer yok. Yani stüdyo bile bulamazsınız zaten. Buralar da çok pahalı. Çünkü merkezi bir yer. Her şey içinde elektrik, internet, her şey içerisinde bin beş yüz dolar her ay ödeyeceğiz. Şimdilik normalde buranın gideri zaten bin sekiz yüz bin dokuz yüz dediğim gibi. Etlisine sütlüsüne karışmayacağız. bin beş yüz vereceğiz. Sonrasında Allah büyük, üç dört ay sonra okul bitince de artık bir Yere mi taşınırız, başka bir şey mi yaparız? Onu zaman gösterecek. Öyle dostlar, evi de sizlere gösterdim. Kira fiyatını da söyledim. Bahsetmediğimiz ne var? Ee, burada ev fiyatları çok pahalı. Dediğim gibi burada iki artı bir satış şu anda kiralık var. iki artı bir dört bin beş yüz. Oha dedim, Jackson'dan bile pahalı neredeyse de. Ama neden? İçinde şeyler de var ya, hani kapıcısı, bilmem şusu, busu, front desk yirmi dört saat açık. Bebek ağlıyor. Uyku vakti geldi. Şu an saat bir, öğlen bir. Öyle. Umarım güzel bir video olmuştur. Sorularınız olursa yorum kısmına yazın. Washington'a taşındık. bin beş yüz dolar gayet güzel bence. Jackson'daki kiralar çok yüksekti. Ee, ondan sonrasında zaten okul sonrasında bakacağız dostlarım. Sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Bana da Instagram'dan yazabilirsiniz. Sorularınızı cevap vermeye çalışıyorum. Abone değilseniz abone olun. Kanal büyüsün. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.